Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roblox'ta süper parkur obi oynayacağız yani arkadaşlar. Kısacası eee, oturma odasından kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım kaçabilecek miyiz? Hadi bakalım video başlasın. İyi seyirler. Başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle rahat duyabilmeniz için sesi kapatıyorum. Evet, önce kurabiyelerden zıplayalım bakalım. Kurabiyelerden zıplıyoruz. Çok basit. Bu arada gördüğünüz gibi burada bir babamız var. Ağzından çıkıyoruz vallahi. Kurabiyeler yiyor. Şöyle checkpoint'imizi alalım. Zıplayalım. Çok basit arkadaşlar yani. Buradan ne diyor? Aşağı atla diyor. Tam kumandaya atlayalım. İşte bu kumandaya atlamayı başardık. Buradan karşıya atlayacağız ve gideceğiz. Tamamdır. Checkpoint şurada. Aynen. Olamaz. <laughs> İşte bu. Ar- arkadaşlar çok zormuş ve aralarını bayağı bir fazla bırakmışlar. Aynen. Olamaz. Zıplayamadım. Bu arada arkadaşlar gördüyseniz sol üstte ok yazıyor arkadaşlar. Bastığımızda ölüyoruz. Çok saçma. Neden koydunuz ki bunu arkadaşım? Neyse. Çok zor arkadaşlar ya. Aralarını bayağı bir koymuşlar ve geçtik. Tavuk. Akşama tavuk yapacak herhalde bu baba. Akşama tavuk mu yapacaksın dostum? Tavuklardan yukarı doğru çıkıyoruz. Tavuk butu bu ya. Tavuk değil bu, tavuk butu. Ama neyse. Tavuklardan çıkarız arkadaşlar. Bu arada uzun park uzun bir parkur olduğunu duydum. O yüzden aralarda videoyu kesebilirim. Bakın şöyle. Arkadaşlar buraya geçerken biraz zorlandığım için kestim videoyu. Şimdi arkadaşlar burada çok basit bir hile göstereceğim. Altlarına bakıyoruz. Bakmaya gerek yokmuş, kırmızıymış. Altlarına bakıyoruz. Altları böyle boşsa geçemiyoruz. Doluysa buradan. What? Hepsinin altı dolu be herhalde. Bakayım. Aynen. Mavinin altı da dolu. Demek ki burada kopya çekmek yasak. Kırmızı da değil. Maviymiş be. Kırmızı, mavi, sarı. Dur, kırmızı, mavi, sarı deneyeceğim. Kırmızı tamam. Mavi tamam. Sarı deneyeceğim. Sarıymış. En son kırmızı deneyeceğim. İşte bu. Doğru bildim.
Buralardan geçiyoruz. İşte bu çok zor be. Ya bu, bu oyunu yapan adam aralar açmış biraz. Şöyle gidelim. Sandviç zamanı. Sandviçlerden de geçiyoruz. Şöyle işte bu. Futbol topları. Hızlıca ilerliyoruz arkadaşlar yani. Orada ne yapacağız? Çok basit yani. Siz buraya nasıl geçemiyorsunuz? Aha. Geçilmiyor burası. Allah Allah. Arabaya bineceğiz. Aynen. O imkansız. Arabaların üstünden nasıl at... Ben atladım da düştüm ya. Aynen burayı keseceğim arkadaşlar. Biraz zor. Kesiyorum. Bu parkuru da geçiyoruz arkadaşlar. Biraz zor oldu gerçekten de. Çok zor yapmışlar arkadaşlar bu parkuru. Aynen be, imkansız neredeyse. Bu arada arkadaşlar yeni karakterim nasıl, beğendiniz mi? Vallahi karakterim de bir güzel oldu ha. Hop hop hoppala hop. İyi gidiyoruz. Şu an ölmeyelim de o yeter yani. Tamam. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu da işte bu, işte bu da işte bu. Zıplıyoruz ne güzel. Burada bebek arabası var be. Allah Allah. Kestirme yol bulur. Bebek arabasında kestirme bir yol bulursak, bulursaydık kes, kestirme yoldan giderdik. O da vardı aslında ya. Direkt bebek arabasından atlardık. Oho, bir yirmi otuz bölüm atlardık aslında, o da var. Ben gene videoyu keseyim arkadaşlar. beş dakika olmuş be, ne ara oldu. Şöyle atlayalım. İşte bu, işte bu, işte bu. Çok zor be. Oha, oraya kadar tırmanacağız. Tırmanıyoruz. Çok dik koymuşlar. Tırmanılmıyor bazen. Bakın kalıyor böyle. İşte bu. Şimdi ne yapacağız? Buralardan geçmeye çalışacağız. Aynen, bu sefer de buradan geçelim yani. Şöyle atla bir, atla iki, atla üç, atla dört, atla beş, atla altı, atla yedi, atla sekiz, atla dokuz. İşte bu. Buradan da geçiyoruz. Geçelim. Direkt buraya mı gitsek ya? Aynen, belki aşağı düşebiliriz.
Aynen. Burada bir alakası yok zaten. Direkt buraya mı atlayacağız? Aynen aşağı atlayacağız. Tam buraya tutundum. Bakayım. Aynen aşağı şuraya mı atlayacağız be? Yo, nereye atlayacağız? Bakayım. Aynen gördüm nereye atlayacağımızı. Oraya atlamayacağız. Nereye atlayacağız be biz o zaman? Şuraya mı atlayacağız? Tam şu sopaya atladım. Ee biz nereye atlayacağız arkadaşlar be? Allah Allah. Dur bir ölelim. Aha. Gizli yer varmış. Öldüm. Ben bir gizli yeri bulayım arkadaşlar. Video kesiyorum. Arkadaşlar yolunu buldum. Şimdi devam ediyoruz. Kenarlardan. İşte bu. Kenarları biraz zor da. Sıkıntılı yani. Çok sıkıntılı oluyor kenarları. Aha orada bir tane adam gördüm. Neyse bir bakalım. Aha dostum ne haber? Arkadaşlar tam buralara kadar geldim gördüğünüz gibi. Duvarların içine bakıyorum şu anda. Yok şurası aynen. Lan duvarların içinden geçiyoruz. Bayağı bir ilerledik yani ben ora o yerden geçmenin yolunu da buldum arkadaşlar. Takıldığımız yerden. <clears throat> Bura değil, şurada değil, şurada değil. E, en son kalıyor zaten bir tek. Aynen bitirdik. Şimdi şu checkpoint'i alalım. Aynen bitti arkadaşlar. Parkur bitti. Saat saatten sonra parkur bitiyormuş. Aynen saatten içeri geçiyoruz ve parkur bitiyor. Aa, Erciyes Dağı'na çıktık. Everest Dağı'na çıktık işte bu. <clears throat> Everest Dağı'na bak be. Çok gerçekçi olmuş. Zaten fotoğrafını koyarak yapıyorlar. Ve parkur bitti arkadaşlar, işte bu. sekiz dakikanın sonunda sekiz dakikanın sonunda yapmayı başardık. Burada renkler var. Grass path yazıyor. Aynen böyle gidebiliriz. Burada ne var? Siliniyor mu bunlar arkadaşlar? Aha speed hızımı otuz beş yaptı. Bura nere? Burası nere anlamadım şu anda. Aynen hiçbir şey anlamadım. Artı otuz beş artırıyormuş burası.
Süper. Ama buradan karakter karakter var. Çok süpermiş be. Buradan mesela Spider-Man olduk. Spider-Man. Buradan da boşa dönebiliyoruz. Kendi karakterimiz. İşte bu. Size geldiğimiz parkuru da göstereyim arkadaşlar. Şöyle geldiğimiz parkuru size gösteriyorum. Bir nevi böyle bir yer yani. Şöyle parkurdan kaçtık. Aynen bir efsane. <clears throat> Birileri var mı burada? Bir bakayım. Aynen birileri var. Ben geldim. Tamam, ben sana yardımcı olayım kız. Len oğlum direkt geç. Hiç dert yok. Direkt geç. Geçsene direkt be. Aynen, o zaman onlar görmüyor. Aşağıdan bakalım şuralara. Aynen çok güzel oldu. Evet. Süper oldu be. Hızımız arttı. Ne güzel. Şimdi geldiğimiz parkur. Şu an... Aha. Ne yaptınız kardeşim? Aha öldüm be. Evet arkadaşlar, video burada bitti. Görüş tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye. Dırıt.